Şimdi ısının yayılma yollarından bahsedelim. Isının üç farklı yayılma yolu var arkadaşlar. Bunlardan birincisi ışıma, yani radyasyon yoluyla yayılma. Isının maddesel ortama ihtiyaç duymadan boşlukta ışınlarla taşınması olayıdır. Tıpkı güneş ışınlarının dünyamıza ulaşması gibi. Koyu renkli cisimler açık renkli cisimlere göre daha çok ısı soğururlar. Bu yüzden daha çok sıcaklıkları artar. Hatta yazın sıcaklarda açık renk giymemizi önerirler değil mi? Neden? Çünkü ışığı daha soğurduğu için sıcaklığımız daha az artar. Taşıma konveksiyon yoluyla ısı aktarımı. Isının sıvı ve gazlarda maddenin tanecikleriyle taşınmasıdır. Şimdi arkadaşlar su dolu bir kabımız olsun mesela. Biz bunu alt taraftan ısıtmaya başladığımızda ısınan moleküller ne olacak? Genleşeceği için hacmi artacak. Hacmi artan maddelerin öz kütlesi azal, azaldığı için bunlar yukarıya doğru hareket edecek. E, öz kütlesi azalanlar yukarıya doğru hareket ederse bunların yerine öz kütlesi daha büyük olan soğuk maddeler gelecek. Ve bu şekilde ısınan yukarı gidecek, soğuk aşağı gelecek ve kabın her yerindeki sıvı ısınmış olacak. Buna taşıma yoluyla ısı aktarımı diyoruz. Evet, üçüncü ve son olarak arkadaşlar iletim yoluyla yayılma. Genellikle katılarda gerçekleşir. Maddeye ısı verdiğimiz zaman madde taneciklerinin titreşim hareketi artar. Titreşen moleküller birbirine çarparak enerji aktarır. Mesela arkadaşlar burada madde moleküllerimiz var. Bizim bu madde moleküllerimizin sıcaklığı arttığı zaman bunların yaptığı titreşim hareketi de artacak. E, titreşen moleküller yanındakilere çarptığında onların da titreşim hareketini arttıracak. Bu şekilde titreşerek ne olacak? Sıcaklık bir uçtan diğer uca kadar iletilmiş olacak. Soğuk havalarda metal banka oturduğumuzda tahta banka göre daha çok üşümemiz. Nedeni arkadaşlar metallerin ısıyı daha iyi iletmesi tahtaya göre. Yemeği pişirirken tahta kaşık yerine metal kaşık kullanırsak elimiz daha çok yanar. Hatta yemeği karıştıramayız. Niye? Metal daha iyi ilettiği için ısıyı elimiz daha çabuk yanar arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar katılarda ısı iletim hızının bağlı olduğu bazı etkenler var. Onlardan bahsedelim. Buradaki cismimiz bu. Katı cismimiz. Biz eğer ısı enerjisini buradan veriyorsak, buradaki A kesit alanımız, yani cismimizin ısı verilen kısmının kesit alanı. Delta X cismimizin boyu ya da uzunluğu denilebilir. Delta T cismin uçları arasındaki sıcaklık farkı. K maddenin ısı iletim katsayısı. Bu maddenin cinsine bağlıdır sadece. Eğer bu şekilde olduğunda arkadaşlar maddenin ısı iletim hızı eksi K A delta T bölü delta X'te bulunur. Yani K burada sabit arkadaşlar. A kesit alanı. Kesit alanımız ne kadar büyükse ısı iletim hızımız da o kadar fazla olur. Delta T uçlar arasındaki sıcaklık farkı ne kadar büyük olursa arkadaşlar bu büyük olduğunda ısı iletim hızımız da daha büyük olmaz mı? Gibi. Ya da cismin boyu büyük olduğunda ısı iletim hızı ne olacak? Daha küçük çıkacak.
Sıcaklık farkı ile doğru orantılı, kesit alanı ile doğru orantılı, cismin boyu ile ters orantılı, maddenin cinsine bağlı. Maddenin cinsine göre ısı iletim hızı değişiklik gösterebilir. Bu örneğimizde arkadaşlar aynı maddeden yapılmış çubuklar aynı ortamda özdeş ısıtıcılarla ısıtılırsa mumların erimeye başlama sıcaklıkları sıralaması nasıl olur? Aynı ortamda bulundukları için şu anda cisimlerin sıcaklıkları aynı olması lazım. Şimdi ilk olarak K'nın ısı iletim hızını yazacak olursam. Formülümüz neydi? K çarpı A çarpı aynı ortamda oldukları için delta T bölü çubuğun boyu ne? iki x arkadaşlar. Geldik L'ye. Yine K çarpı A çarpı aynı ortamda oldukları için yine delta T bölü çubuğun boyu ne? X kadar. M cismine gelecek olursak K çarpı kesit alanı iki A yine aynı ortamda olduğu için delta T bölü X arkadaşlar. Baktığımızda arkadaşlar harfleri görmezsek eğer bu iki, bu bir, bu da ne? bir bölü iki geldi. O zaman ısı iletim hızı en fazla olan M cismi. O zaman arkadaşlar ısı iletim hızı en fazlaysa ne diyor? Mumların erimeye başlama süreleri. Isı iletim hızının en fazla olduğu yerde mumun erime süresi en kısa olmaz mı? O yüzden T M en küçüktür. Sonra T L, sonra T K.